Hazalım. Ne yapıyorsun? Yapıştırma mı yapıyorsun? O hangi şekildi?
Yuvarlak.
Peki bu?
Üçgen.
Evet.
Aa,
Yırtıldı mı? Bir şey olmaz. Böyle koy yere. Bak şöyle çıkar. Yapabilirsin aslında. Böyle. Gördün mü geldi? O hangi renk? Hayır, kırmızı. Beyaz mı koymak istiyorsun? Tamam.
ama beyaz.
Koymayalım mı? Tamam. Ne koymak istiyorsun? Hangi rengi koyacaksın oraya? Pembe değil daha fazla kırmızıyı seç. Evet.
Aa, o pembe.
Pembe bak burada. Pembemiz burada.
Nerede mi?
Nereye? Bitirdikten sonra oynarız.
Anne bir tane benim için bundan yapar mısın?
Bundan mı yapıştıracağım tamam.
Hı? Bu, bu hangisini?
Çıkarabilir misin?
Bak, bak burayı işte. Tamam mı?
Hayır. Ben sadece bunu yapacağım senin için. Sadece bunu yapıştıracağım, tamam mı? Sadece bunu yapıştıracağım. Çünkü bu senin ödevin. Benim ödevim değil. Tamam mı?
Evet, bir tane senin ödevin var.
Evet. Hadi bunu da çıkar.
Ama nereye?
Şuralara yapıştırmamız lazım. Daha bitmemiş.
Ama o zaman bu da.
Alabilir misin? Hangi renkti bu? Pembe değil Hazal. Kırmızı. <laughs> Evet, kırmızı. Pembe ile kırmızıyı karıştırıyoruz.
Değil mi başkasını?
Bu hangi renkti peki?
Ee, siyah.
Evet. Hadi bunu da al.
Ama
Bunu koyalım. Sen şekilleri mi öğreniyorsun?
hı hı.
En çok hangi şekli seviyorsun? Daireyi mi?
Ama sen yanlış dedin yuvarlak.
Bu yuvarlak mı? Peki tamam.
Bu bitti.
Buralara ne takacağım peki? Hangi renkleri?
Şunu mu koyacaksın? Siyahı mı koyacaksın? İstersen oraları renkli yapabiliriz. Rengarenk. Hangi renk biliyor musun? Mavi koyalım bence. Yeşil koyalım. Hadi koyalım. Hangisini istiyorsan onu koy.
Bu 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 bu.
Hadi seç. Tamam, al onu.
Ama bak
Hangisini almak istiyorsan hadi işte.
rengarenk yapalım onu.
Tamam, rengarenk yapalım. Siyah mı koyacaksın?
Rengarenk.
Ben alayım mı sana?
Açtım. Bu hangisi?
Al. İşte burada. Hadi koyalım. Bravo. Hangi renkti bu ya? Ben unuttum.
Siyah.
Evet. Mavi mi koyacaksın?
Bu kişi.
Hmm, ondan mı koyacaksın? Öyle yapmazsan da olur adam. Şöyle şu şekilde çıkarsak. Bak şu şekilde. Gördün mü? Hadi al bakalım. Yapıştırıyoruz. Aferin kızıma.
Berrak diyecek.
Öyle mi diyecek Berrak? Bir şey olmaz, o da gelsin. Ne olacak ki?
Evet, ben Berrak'ı seviyorum.